Herkese merhaba, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere DVR kayıt cihazları şifre resetlemede doğru bilinen yanlışlardan bahsedeceğiz. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. DVR kayıt cihazının şifresini unuttunuz, admin menüsüne giriş yapamıyorsunuz ya da bu şifre size verilmedi. Arkadaşlar, Google'da araştırma yaptığınızda birçok blog sitesi görüyorsunuz. Bu blog sitesinde DVR şifre resetleme ile alakalı size doğru bilinen yanlışlar tavsiye ediliyor. Bu videomuzun konusu da bu doğru bilinen yanlışlar nedir ve neler doğru olanlardır, bunları anlatmaya çalışacağız. İlk doğru bilinen yanlışımız DVR kayıt cihazının anakartının üzerinde bir reset butonu bulunur. Arkadaşlar, bu bilgi çok eskidir. Genelde yurt dışı makalelerden alınıp arkadaşlar bunu Türkçe'ye çevirip size bilgi olarak veriyor. Ama günümüzde, yani 2010, 2012, 2013 yılından sonra üretilen DVR kayıt cihazlarının üzerinde resetleme butonu bulunmaz. Boşuna DVR kayıt cihazının üst kapağını sökmekle uğraşmayın. İkinci doğru bilinen yanlış arkadaşlar, DVR kayıt cihazının BIOS pilini, hafıza pilini söktüğünüzde tarih saati sıfırlar, 6 tane sıfır ile admin menüsüne giriş yapabilirsiniz. Bu da doğru bilinen bir yanlıştır. Bu özellik sadece Dahua'nın eski versiyon analog cihazlarında, çok eski cihazlarında işe yarar. Tarih saat 1 Ocak 2000'e döndüğünde menüye 6 tane sıfırla giriş yapabilirsiniz. Ama yeni nesil DVR kayıt cihazlarında bu özellik, yani BIOS pilinin sökülmesi işe yaramaz. Hatta DVR kayıt cihazlarında BIOS pili söküldüğünde tarih saat sıfırlanacağı için kayıt kaybı olur. Kayıtlarda sıkıntı oluşturur. Özellikle kayıt izleyecek arkadaşlara bunu kesinlikle yapmamasını söylüyorum. DVR kayıt cihazı şifre resetleme için bizden destek alan birçok işte biz bu durumu görüyoruz. Bu blog yazısına denk gelmiş, üst kapağı açmış, bakmış, anakart resetleme butonu yok. Orada hafıza pili diyor. Ben hafıza pilini sökeyim demiş. Sökmüş, tarih 1 Ocağa dönmüş, 6 tane sıfırla giriş yapamamış. Sonrasında da bizi arayıp ücretli resetleme yapıyor. Ama Cihazın içerisinde önemli bir kayıt varsa bu kayıtlar zarar görebiliyor arkadaşlar. Bunu özellikle yapmamanızı tavsiye ediyorum. Web sitelerinde belirtilen bir diğer yanlış da arkadaşlar DVR kayıt cihazlarının firmware yazılım güncellemesi yapılması. Arkadaşlar DVR kayıt cihazlarında yazılım güncellemesi yeni bir özellik eklenir ise ya da bir güvenlik açığı, bir sorun var ise yeni versiyon yazılımla o sorun kapatılıp yeni versiyon yayınlanır. Bu durumda DVR kayıt cihazının şifresini resetlemez. Siz DVR kayıt cihazının yazılımını güncellediğinizde DVR kayıt cihazı güncel yazılımla başlar ama yine tanımlanan eski şifreyi kullanır. Bundan dolayı admin menüsüne default varsayılan şifrelerle giriş yapamazsınız. Peki doğru yöntemler neler arkadaşlar? Videomuzda bunlardan da bahsedelim. Birinci yöntemimiz default varsayılan şifreler arkadaşlar. Eğer DVR kayıt cihazı fabrikasyon şifresi değiştirilmemiş ise, yani kullanıcı tarafından yeni bir şifre tanımlanmamış ise biz default şifre ile DVR kayıt cihazının admin menüsüne giriş yapabiliriz. Örnek verecek olursak Hicon'un eski serilerinde arkadaşlar 1 2 3 4 5'tir. XM'de boştur. Dahua'da ya da Netron'da admin admin'dir. Videomuzun açıklama bölümünde DVR kayıt cihazları default şifrelerinin olduğu web sitemizin linkini bırakacağız. Kendi markanızın özellikle ülkemizde satılan ürünleri biz burada toparladık ve bunlarla alakalı bir bilgi yazısı yazdık. Web sitemizden bunu görebilirsiniz. Bir diğer yöntem arkadaşlar DVR kayıt cihazlarının üreticileri tarafından yapılmış resetleme programları, geçici şifre üretme programları. DVR kayıt cihazının ekrandaki tarih saatine göre ya da yeni versiyonlarda hata kodu K numarası ile bu programa girilerek geçici şifreler üretebiliniyor. Bu programlar yetkili satıcılarda ya da bizim gibi bu işi yapan teknik destek firmalarında olabiliyor. Son olarak arkadaşlar yeni nesil DVR kayıt cihazlarında e-posta ile şifre kurtarma özelliği var. DVR kayıt cihazına ilk kurulumda mail adresiniz tanımlanıyor. Buraya geçerli bir mail adresi girildiğinde sizler ileriki dönemde DVR kayıt cihazının şifremi unuttum kısmına basıp sistem size diyor ben bu mail adresine şifreyi göndereceğim. Tamam diyorsunuz. Gerekirse bazı yazılımlarda QR kod okutturuluyor ve tanımlı olan mail adresinize DVR kayıt cihazı resetleme şifre kurtarma kodu geliyor.
Burada dikkat edilmesi gereken, bu mail adresine de ulaşamıyorsanız maalesef DVR kayıt cihazının şifresinin resetlenmesi gerekiyor arkadaşlar. 2015 yılından beri Genesis Güvenlik olarak DVR kayıt cihazları şifre resetleme teknik destek hizmeti veriyoruz. Arkadaşlar, teknik destek hizmetimiz ücretlidir. Sizin için harcadığımız vaktin karşılığını sizden talep ediyoruz. DVR kayıt cihazı şifre unutulması durumunda bizimle WhatsApp ya da cep telefonu numaralarımızdan iletişime geçerek kayıt cihazı şifre resetleme teknik destek hizmeti alabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere DVR kayıt cihazlarında şifre resetleme ile alakalı doğru bilinen yanlışlardan bahsettik. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı